Herkese merhaba, ben İş Yatırım'dan İdil Söker. Bugün size varant piyasasındaki gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Haziran ve 14 Temmuz vadeli yurt içi pay, yurt dışı pay, endeks, yurt dışı endeks, döviz ve emtia varantlarımız 29 Nisan 2025 Salı günü itibariyle Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. BIST Spot Altın Endeksine dayalı varantlar iş varant farkı ile Borsa İstanbul'da. Gram altına yönelik beklentilerinizi GXI koduyla işlem görmeye başlayan BIST Spot Altın Endeksi varantlarımızla değerlendirebilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemizde Aselsan 120 kullanım fiyatlı Mayıs vadeli satım ve BIST 30 endeksi 11.000 kullanım fiyatlı 16 Haziran vadeli alım varantları yer alıyor. Borsa İstanbul dünyadan negatif ayrışmaya devam ediyor. BIST 30 endeksi geçtiğimiz hafta %1.3 kayıpla tamamlarken endeks kritik 10.000 seviyesine yakın işlem görüyor. Gümrük vergisi belirsizliklerine rağmen Amerika hisse senedi piyasaları geçtiğimiz hafta yükselişle tamamladı. S&P 500 endeksi geçtiğimiz hafta %3 üzerinde değer kazanırken teknoloji hisselerinin etkisiyle Nasdaq daha güçlü kazançlar elde etti ve hafta %3.4'lük bir yükselişle tamamladı. Avrupa tarafında Euro bölgesi ekonomik verilerinin olumlu gelmesi ve bölgesel ekonomik endişelerin hafiflemesiyle DAX endeksi geçtiğimiz hafta %3'e yakın değer kazancıyla kapattı. Nisan ayında Brent petrol Kasım 2021'den bu yana en büyük aylık düşüşünü yaşadı. Brent bu ay %15'ten fazla değer kaybederek 63 dolar seviyesinin altına geriledi. Amerika Tüketici Güveni Endeksi son 5 yılın en düşük seviyesine inerken Çin'de fabrika üretimi verileri sert düşüş yaşadı. Trump'ın Çin'e uyguladığı %45'lik tarifeler enerji piyasasındaki resesyon ihtimali üzerinde baskı yaratıyor. OPEC Plus ve diğer ülkelerden gelen üretim artışı piyasada arz fazlası riskini arttırıyor. OPEC Plus'ın 5 Mayıs toplantısında üretim artırımı programına devam edip etmeme kararını açıklaması bekleniyor. Geçtiğimiz hafta altın fiyatları Amerikan Başkanı'nın otomotiv tarifelerini yumuşatması ve ticaret müzakerelerinde ilerleme açıklamalarıyla birlikte azalan güvenli liman talebi doğrultusunda geriledi. Ons altın 3300 dolar seviyesinin altında fiyatlanıyor. Dolar sabit kalırken gümüş de altına paralel olarak geriledi. Yatırımcılar bu hafta Cuma günü açıklanacak olan Amerika tarım dışı istihdam verilerini takip ediyor olacak. Herkese borsa müşterileri artık iş yatırımdan ihraç edilen tüm varantlarda komisyon ödemeden işlem yapabiliyorlar. Bu hafta varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.